Keydrop'ta üç yüz dolarlık C S G O bıçağı çekilişim var. Link açıklama ve yorumda.
The match has started.
We see some shooting.
Bullets only go a few centimeters from the players. Oh, this grenade may end this match.
Missed the explosion and it's a hit!
What's happening? Did he run out of ammunition? What will he do now?
It's a magazine!
Incredible!
And we have the winner!
Our winner gets a box with incredible skins from Keydrop. We also have something special for all the viewers.
With the above promo code, you get fifty cents to start with and ten percent bonus from deposit.
Ya Samet geri arkadaşım Samet dün kendi yayınında Katman Medya F T P'sini göstermiş. Okan da tweet atmış. Okan biz olmasak ne yarram yazacaksın Twitter'a orada hiç bilmiyorum ama <laughs> tweet atmış. Katman Medya tweet'i hani ne oluyor falan, hayırdır bir yapılanma mı var bizden habersiz falan gibi. Endişelenmesin kimse, rahat olun. Biz kendi çapımızda şimdi onu öyle bir planlama yapacağız. Onu haberine vereceğim ben size. Anlatabiliyor muyum? O ajans haberine giriyorum yarın sayfaya. Dur dur girme daha. Daha dur. Daha dur. Onu ben söyleyeceğim öyle bir şey olursa. Buradaki maksat şu. Sponsorlara, kurumsal sponsorlara da hitap edebiliyor olmam için evet oraya bir iki arkadaşı yönlendirmesini yaptım. Ee, aslında öyle düşünebilirsiniz. İçerisinde bulunan yayıncıların başka ajanslarla çalışan yayıncılar da olabilir ilerleyen dönemlerde. Biz zaten ee, öyle bir ajans yapısında bir şey düşünmüyorum yani. Onu söyleyebilirim. Kafamda ajans yapısında bir durum yok yani. Hani bir ajans, Katman Medya gibi bir ajans açayım ve buraya influencer e, tedarik edeyim gibi bir planlama yok. Zaten kendi ekibim var, kendi komünitim var. Katman ekibine e, destek verebileceği şekilde markaları kaliteli bir sunum yapabileceğimiz şekle getiriyorum sadece. Durum bu. Yani küçük vizyonel bir dokunuş yaptık, o kadar. Onun haricinde herhangi bir e, durum söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden yani yine biz bizeyiz yani, o konuda sıkıntı yapmayın. Ha ne oluyor şimdi? Markaya mesela sağlam bir markaya gidiyorsun, tamam mı? Şimdi ee, bir ajans çatısı altında olduğun zaman birçok işini zaten o ajans çatısı halledebiliyor. Yani ne yapıyor? İşte mailleşmeni yapıyor, markayla görüşüyor, kurumsal bir dille yazıyor, kurumsal bir dille cevap alıyor, okuyor, gelen maddeleri tık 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 ayarlıyor, bilmem ne yapıyor falan. Bu süreç ciddi bir süreç ya. Şimdi mesela öbür türlü şey olmuyor yani. Ben bir markaya gidip Abi selam, ne haber, nasılsınız? Veya ben bana bir mail geldiği zaman benim o o ağızla dönmüyor olmam lazım ya birazcık da. Çünkü o tarafta adam başka bir reklam ajansının yöneticisi bilmem nesi oluyor genellikle veya bir firmanın sahibi oluyor. Birazcık o ee, birazcık resmiyet çatısı altında resmi bir dille yazmak da gerekiyor bazen bazen. Onun için işte bir web sitesi gerekiyor. Çünkü ee, bu circle'da hayatta kalabilmemiz için bir noktada da kendi başımızın çaresine bakıyor olmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Hem burada ben bireysel olarak kendimi düşünürsem benim için zaten hiç problem yok. Ben zaten maillerimi yenilediğim anda bana bir ton sponsorluk maili geliyor zaten. Onda problem yok. Ama ben kendi ekibimi bu noktada düşündüğüm için ee, gerekiyorsa onlarla beraber nasıl yürüyebilirim, onlara nasıl atlayabilirimi peşindeyim birazcık. Çünkü ee, onlara yeteri kadar değer ve özen ver, verdiğim takdirde ee, onlar da yükselecekler ve gelişecekler. Derdim biraz bu. O yüzden de hani bir, bir nebze bir tık daha böyle çizgisel bir şey yapının altında olmak daha mantıklı. O web sitesinin olayı da oydu. Onun haricinde ileride e, ilerleyen süreçte belki başka prodüksiyonel bir şeye girişirsem zaten haber veriyor olacağım. Hatta insana ve işte birilerine ihtiyaç duyarsam da onunla alakalı zaten başvuru formu bilmem nesi de açarım. Burada e, bu komünitenin içerisinde çok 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 farklı çok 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 fazla adamlar da var. Onun da bilgisini bir klima açıp geliyorum ama. Bir saniye.